Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza ve videoya da hoş geldiniz. Yine arkadaşlar bir bilgisayar videosu ile birlikteyiz. Elimden geldiğince arkadaşlar bir hafta bilgisayarlarla ilgili video çekmeyi, bir haftada cep telefonları ile ilgili video çekmeye çalışıyorum. Ee, kanalımız boş kalmasın. Ee, içerikler üretelim ve abone olan kullanıcılarımız da, abone olan arkadaşlarımız da ee, boşuna abone olmamış olsun. En azından elimden geldiğince, dilim döndüğünce size bilgilendirmek için videolar çekmeye çalışıyorum. Bu haftada arkadaşlar hem uygun fiyatlı bilgisayar toplama, bakalım ne kadar ucuza toplayabileceğiz. Geçen haftalarda bir tane toplamıştık, bayağı bir yüksek tutmuştu. Hem de hazır sistem bilgisayar alınır mı, alınmaz mı, hangi hazır sistem alınır, hangisi alınmaz, ona göre bir değerlendirme de yapalım istedim. Biraz uzun olabilir. Ee, şimdi arkadaşlar önce kendi topladan İtopya'nın sitesinden faydalanalım dedim. Geçen sene farklı, geçen hafta bir farklı siteydi. Bu sene de farklı bir siteden faydalanalım dedim. Kendi topla bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şunu belirteyim. Alacağınız bilgisayarı ne için kullanacaksınız? Amacınız ne? Ona göre bir sistem toplamaya çalışın veya almaya çalışın. Eğer oyun odaklı düşünüyorsanız ona göre veya iş odaklı düşünüyorsanız ona göre e, bir bilgisayar alın. Yani ofis programları, işte çok ağır olmayacak programlar varsa All-in-One diye bilgisayarlar var. Sadece monitörün arkasında montaj yapıyorlar. Klavye, mouse ve monitörden ibaret. Onları alıp kullanabilirsiniz yani. İş için düşünüyorsanız tabii ofis uygulamaları veya işte çok ağır olmayan programlar için. Bu arada arkadaşlar dolar dokuz liraya yaklaştı sanırım. O civarlardaydı. sekize elliyi geçmişti. Fiyatlar gayet yüksek olabilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle işlemciden başlayalım. Oyun odaklı bilgisayar toplarken genelde arkadaşlar A M D işlemciler toplanıyor. Ee, şimdi arkadaşlar bakın Ryzen e, bin altı yüz A F üç bin iki yüz megahertz on dokuz megabayt ön bellekli altı çekirdekli bir işlemcimiz var burada. Bu olabilir. Fiyatı uygun. Onun dışında başka uygun fiyatlı ne var? Ee, Intel'in i beş işlemcisi var. iki nokta dokuz gigahertz, on iki megabayt ön belleği var. Ee, on dört nanometre çekirdek aralığı varmış. Ee, çekirdek demişim. Neydi bunun ismi, unuttum bak. Şimdi üç nokta iki gigahertz ile yani, e, iki nokta dokuz, yani çok fark yok. Şurada aralarında çok fark yok gibi gözüküyor. Fiyat biraz uygun onun da. Şimdi dört nokta on bak sekiz yüz T L civarında bir fark var. yedi yüz T L civarında. Bu biraz daha iyi olabilir.
Peki Ryzen'in, he, o da aynıymış. Ön bellek biraz daha iyi. E, frekansı daha iyi. Biraz daha aşağı inelim. Şurada bakayım, en düşük fiyat diyelim arkadaşlar. Burada en düşük fiyat varmış. Zaten en düşük de arkadaşlar Ryzen bin altı yüz var. Ondan sonra da burada bakın A M D'nin yine Ryzen beşin beş bin altı yüz G, e, bu biraz daha iyi. Yani, e, bilgisayarın arkadaşlar üç ana parçası var. Yani üç parçadan oluşmuyor da bu üç parça birbirine uyumlu olmak zorunda. Anakart, RAM ve işlemci. Diğerleri zaten bütünlük oluşturuyor. Bir parça uyuyor. Eğer siz bilgisayarın RAM'ini değiştireceksiniz, anakartınızın RAM frekansıyla alacağınız RAM frekansı uymuyorsa anakartı da değiştirmeniz gerekir. Yani burada üç ana parça dediğimiz şey bu. Ryzen beş bu sanırım kendi ekran kartı var. Şunu ekleyelim. Şu anakartı zaten otomatik geçti. Zaten uyumlu olan anakartları geçiyor. Bakın A M dört yazıyor. Ee, A M işlemciler de bu şekilde yazar. Intel işlemcilerin anakartlarında farklı zaten yazar. Bakın RAM frekansı dört bin yüz otuz üç megahertz'e kadar destekliyormuş. Bunun fiyatı biraz yüksek. Biraz düşük fiyatlı bir anakart alalım ki bilgisayarın fiyatı çok düşmesin. B dört yüz elli her zaman üç yüz yirmiden bir üst bir B dört yüz elli alabiliriz. Bakın dört bin yüz otuz üç megahertz'lik. Bakın dört bin dört yüz megahertz RAM'e kadar destekliyormuş. M iki S S D destek, desteği var. Hemen buradan bunu Asus'a ekleyelim. RAM'ler de zaten hemen uyumlu olarak geldi arkadaşlar. En düşük fiyattan başlayalım. Tek RAM kullanabiliriz arkadaşlar. İmkanınız olursa çift RAM alabilirsiniz. Şu on altı C L var ya arkadaşlar. Şu düşük olursa biraz daha hızlı oluyor tabi. Single kit RAM. X G P GSKILL üç bin, üç bin iki yüz sekiz G B. Bu biraz daha indirimli, uygun fiyatı. üç yüz yetmiş beş lira. Ben şu an tek slot alıyorum arkadaşlar. Eğer imkanınız olursa fiyat çift slotlu, yani onlar iki bin liraya yaklaşık oluyor. Arkadaşlar PowerBoost Mid Tower kasa şu olabilir. Önünde üç tane pervane var. Arkada da bir tane stok olması lazım. Bu ön tarafı kapalıymış arkadaşlar.
Şunun da mı kapalı acaba? Bak mesh panelde bu biraz daha iyi. Bunu ekleyelim. Şu ekran kartlarına geldik arkadaşlar. En düşük fiyattan ekleyelim. Ekran kartları çok pahalandı. Şu mesela GeForce G T X bin altı yüz altmış fiyatı uygun gözüküyor. bin altı yüz elli var GeForce'un yine. Ya bu iki gigabayt. Şu biraz daha iyi arkadaşlar. Aşağı yukarı ne kadar fark var diyorsa bin altı yüz T L falan fark var. Yani diğerine göre bu daha iyi. Bakın burada gaming de var altı gigabayt yüz doksan iki bitlik. Yine bu da olabilir. Arada üç yüz T L fark varmış. Evga markaymış yani. bin altı yüz yani daha yükseldikçe de tabi artıyor. Şu yine altı gigabayt olanı D D R beş, bu G D D R altıymış bakın. Bu biraz daha yeni teknoloji gibi. Şunu ekleyebiliriz. Evga'yı ekleyelim. Yani şu anda bile on bin lira geçti. Yani soğutucu ve power supply yok. Yani ekran kartı stok sorunu ve biraz sıkıntı yaratıyor. Aa, fanın fanda şeyde işlemcide stok soğutu var mıydı bilmiyorum. Yani var olduğunu varsayarak bu soğutucu fanını geçiyorum arkadaşlar. Power supply kasamızda yoktu galiba. Bakayım. Evet, kasada power supply yok. Şuradan arkadaşlar seksen lira beş yüz elli wattlık sekiz pin çıkışı olması gerekmesi lazım. Ya da dört dört sekiz de olabilir. Şuradan arkadaşlar aşağı doğru inelim. seksen plus bronze R G B fanlı olur olmaz fark etmez. seksen plus bu olabilir. dört yüz doksan dokuz T L. Rampage markaymış. Ekledik arkadaşlar. Soğutma kiti dediğim gibi isteğe bağlı. Bütçeniz vardır alabilirsiniz. Hard diski arkadaşlar, e, oyun falan depolamak için en azından bir terabaytlık bir hard disk alabilirsiniz. Mesela yedi bin iki yüz R P M üç buçuk inç SATA üç sıfır bir terabayt. Yani bu iyi. Yani bir terabayt, en kötü bir terabayt almanız gerekir arkadaşlar. Şöyle ama Seagate'in şurada iki terabaytlığı varmış. yüz otuz T L. Seagate'e ekleyelim. S S D arkadaşlar bilgisayarınızın açılış hızını çok etkiliyor. Yani dokuz on saniye kadar bir açılış hızı var benim şu an bilgisayarım.
Tabii bunun karşılaştırma testleri de var. Onları da izleyebilirsiniz. Neredeyse normal S S D ile iki, iki dakikayı buluyor. Belki biraz daha uzun. Şimdi M iki S S D'lere bakalım arkadaşlar. Burada X G P'nin yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D var. yirmi sekiz gigabayt az gelebilir arkadaşlar. En az bir iki yüz elli altı, e, olabilir. Evet, Samsung'un iki yüz elli altı gigabaytlık iki bin dokuz yüze bin üç yüz megabayt yazma hızlı bir tane S S D'si var. M iki S S D'si. Bunu da ekledik mi? Tamamdır arkadaşlar. Geriye kaldı monitör ve, e, nasıl diyeyim size? Bunlar kasa fanları ek olarak. Arkada kasamızda yoksa buradan da bir tane ekleyebilirsiniz. E, D V D Blu-ray monitör arkadaşlar, bu tercihe bağlı bir şey. Yani burada uygun fiyatlı da işte altmış hertzlik monitör de alabilirsiniz. yetmiş beş hertzlik monitör de alabilirsiniz. Yani buradaki tamamen bütçeyle alakalı. Fiyatlar da bayağı yükselmiş durumda. İşte klavye, mouse, bunlar sizin kendi zevkinize, tercihinize göre renkli, renksiz, işte düz, oyuncu veya normal. Buradan seçebilirsiniz. Bunu burada ben sistemi paylaş diyeyim. Bunu kopyalayayım arkadaşlar. Ondan sonra bunu, e, videonun altına açıklamalar kısmına ekleyeyim arkadaşlar. Faydalanmak isteyen olursa buradan bazı parçaları çıkartıp değiştirebilirsiniz. Yani şu, şu anda on bin T L'nin altına nasıl bilgisayar toplanır bilemiyorum. Yani bu kadar fiyata çıkmışken yani RAM'i de çift slot yapabilirsiniz yani. Yani sadece işlemci ve ekran kartı on bin lira tuttu diyebilirim. sekiz bin lira. Yani oyun odaklı düşünüyorsanız bunu yapabilirsiniz. İşlemciyi biraz daha düşürüp işte, e, bakayım ne alabiliriz onun yerine. Intel alsak, yani Intel'in de hangisi var? Yani en ucuzu şu anda bu site için söylüyorum. Daha uyguna, yani bu A M D Ryzen'in beş bin altı yüzün altına üç bin altı yüz bulabilirsiniz belki biraz daha uygun fiyata, iki bin lira civarında. Biz buradaki sisteme ve bize sunulan şeylere göre topladık bilgisayarı. Şimdi bunu ben tekrar kopyala diyeyim. Kopyalayayım arkadaşlar onu. Tamam, bu herhalde kaybolmaz. Şöyle yapayım ya da bir daha slot daha açayım. Şimdi orayı keseyim ben. Orada görüntü kirliliği olmasın. Şimdi hazır bilgisayarlara bakalım arkadaşlar. Hazır sistemlere bakalım. Burada İtopya'dan arkadaşlar bakın. Burada da şuradan en düşük fiyattan başlayalım. Burada arkadaşlar en düşük dört bin beş yüz T L'den başlıyor. Şurada var bir tane. Bunların fiyatı yok galiba. Ya da şu. Bunların fiyatı aynen dört bin yedi yüz, dört bin beş yüz yetmiş T L'den başlıyor ama işte bakalım özelleştir diyelim. Bakalım neler alabiliyoruz. İçinde neler var. Yani şey arkadaşlar Ryzen beş bin altı yüz A F işlemci var. Ondan sonra anakartımıza bakalım. Anakartımız M S I A üç yüz yirmi. RAM'lerimiz tek slot silikon dört yüz, yani, e, silikon markaymış. Silikon Power on altı gigabayt. E, ekran kartımız yine M S I GeForce G T yedi yüz otuz var. E, kasamız PowerBoost beş yüz wattlık bir mesh panelli kasamız var. E, hard diskimiz bir terabaytlık Barracuda ve S S D'miz de yine şurada diye bir S S D'miz var. Burada arkadaşlar bakın buradan hazır sistem alabilirsiniz. Buradaki hazır sistemler açık şekilde içerikleri belirtilmiş. Hangi parçalar kullanılmış, ne olduğu belli. Bir de ben size, e, N on birde bir yer göstereceğim. Bakın beş bin dört yüze de var. Yani burada en kötü ben size şöyle söyleyeyim size altı bin sekiz yüz Intel işlemcili bilgisayarlar var. sekiz bin, ya bizimki de on bin T L'ye civarındaydı. Bakın G T X bin altı yüz elli kullanılmış. Asus T U F e, dört gigabayt Ryzen beş üç bin altı yüz. Bakın hazır sistemlerde üç bin altı yüzlü bilgisayar var. Buradan alabilirsiniz. S S D beş yüz on iki S S D kullanılmış. Bu da olabilir. Bakalım Ryzen beş bin altı yüz A F'ymiş bu. Ekran kartı güncellemesi yapılmış yani arkadaşlar bunlara. Yani bu İtopya'dan veya işte bu hazır sistem satan bazı bilgisayar siteleri var. Bunlarda özelleştirme seçeneği var. Ürün, ürünlerin, e, isimlerin, markaları açıkça yazılmış bir durumda. Buradan alabilirsiniz. Ben şimdi size N on birden bir de hazır sistem göstereceğim. Bunlardan arkadaşlar uzak durun. Neden uzak durun onu da göstereyim. Bakın birkaç tanesinde olması lazım. Şu N on birin hazır sistem sayfasına geçtik. Şimdi arkadaşlar İzoli demiş. i beş üç bin dört yüz yetmiş on altı gigabayt iki yüz elli altı gigabayt S S D bir terabayt yirmi yedi inç monitörlü bir oyun bilgisayarı. Girelim arkadaşlar. Ürün bilgileri, ürün özelliklerini arkadaşlar. Intel Core i beş. Ama kaçıncı nesil bu?
Kaçıncı nesil? Hangi marka? A M D Radeon R X beş yüz elli ekran kartı. Hangi marka ekran kartı? M S I'ın mı? GeForce'un mu? Asus'un mu? Yani GeForce demişim. GeForce zaten aynı. Hangi marka yani? Markayı karıştırdım orayı. Ondan sonra S S D iki yüz elli altı gigabayt. Hangi marka? Kaç gigabayt yazma, kaç gigabayt okuma ok-, özelliği var. Ondan sonra yirmi dört inç demiş bak. Burada başlıkta ne yazıyor? yirmi yedi inç monitör demiş. Ekran boyutu yirmi dört inç yazıyor. Intel i beş üç bin dört yüz yetmiş. Bunu şimdi bakalım. Bakalım Intel'in üretim tarihine. üç nokta yirmi gigahertz işlemcisi var. Turbo üç nokta altı, altı megabayt ön belleği var. D D R üç arkadaşlar destekliyor bellek türü. Üretim tarihi yazıyor mu acaba arkadaşlar? Ona bir bakalım. Hangi yıl üretilmiş? Termal çözüm. Ya şu an üretim yılını bulamadım. yirmi iki nanometre. Eyvah eyvah. on iki nanometrelere bakarken ben görememiş olabilirim. Siz girdi gördüyseniz arkadaşlar bana söyleyin. Teknik belgeler demiş. Sürücü yazılımlar, uyumlu sipariş ve tüm teknik özellikler. Yani D D R üç bir bilgisayarmış arkadaşlar. Bunu ben belki üretim yerine bakabiliriz. Ben göremedim yani şu anda. Ee, evet arkadaşlar, bunu dediğim gibi bu şekilde, e, buradaki bilgileri arkadaşlar tam olarak, e, net olarak vermiyorlar. O yüzden bu tarz bilgileri açık olmayan yerlerden bilgisayar almanızı, hazır sistem almanızı tavsiye etmiyorum. Bir geri geleyim. Şuradan. Bakın açıkça hangi işlemci kullanılmış, hangi RAM kullanılmış, bunlar açıkça yazıyorsa hangi marka kullanılmış, bunları alabilirsiniz. Bakın burada, bak bu bilgisayara bakın mesela. Bak S S D gene belli değil.
Bak burada arkadaşlar video atmışlar bakın. Bunu izleyip bak, heh, bak burada böyle yazmış. Ryzen beş üç bin altı yüz bakın. GeForce G T X yedi yüz elli Ti. Ne zamandan kaldı kim bilir. Yeni mi? Bilmiyorum. Olabilir. RAM'ler Ryzen üç bin iki yüz on altı gigabayt D D R RAM demiş. Anakart A M D A M dört D D R. Ama markası bakın bunu da yazmıyor. S S D'yi yazmış. Hard diski yazmamış. Kasayı yazmış. Güç kaynağı beş yüz watt. sekiz pin altı pin power. seksen bronz sertifikası yok. Curved monitörü yazmış. yetmiş beş hertzlik. Ama markası belli değil. Onun da belli değil. Everest klavye, Everest mouse falan filan. Yani düşünün arkadaşlar, almadan önce bakın. İşletim sistemi Windows on demiş. Bakayım o baktığımızda da yazıyor mu altta açıklamalarında? Buna bakmıştık değil mi? Öyle liste var mı? Sanki ben görmedim ya. Bakın D D R üç. Intel Core i beş. Andromeda K beş yüz elli klavye. Hmm, burada yazmışlar aynen. Bak ben bunu biraz şey yapmışım. R X A M D Radeon R X beş ama marka gene belli değil. RAM izoliymiş bakın. Kendi RAM'lerini üretmeye başlamış adamlar. İyi, güzel. Asboard anakart. S S D izoli. Hard disk V D beş yüz gigabaytlık bir hard disk var. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Yani, e, bilgisayar alırken dikkat etmemiz gereken neler, hazır sistem alırken nelere bakmalıyız, markaların açıkça yazılması, bilgisayar toplarken arkadaşlar dediğim gibi, e, anakart, işlemci ve RAM'lerin uyumlu olması lazım. Diğer parçalar zaten uyumluluk gösterir. Onun dışında sıkıntı yok. Yani hard diskler, e, ondan sonra ekran kartları çoğu uyumlu olur zaten. Dediğim gibi anakart, işlemci ve RAM'in uyumlu olması. Bir de hazır bilgisayar alırken teknik verilerin, teknik özelliklerin, isimlerinin açıkça yazılmış, belirtilmiş olmasını seçin. Bakın burada seçeneklerde kullanmışlar. Ekran kartı seçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi bakın. bin elli Ti.
Bakın yirmi yedi inç. Bakın burada yirmi yedi yazıyor. yirmi yedi seçtiğiniz zaman yedi. Bakın burada özellikleri değiştirirseniz fiyat nasıl yükseliyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tavsiye üzerine videolar da çekebilirim. İstediğiniz, görmek istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın. Şununla ilgili abi video çeker misin? Önümüzdeki hafta yine bir cep telefonları fiyat beş bin sekiz bin arası bir fiyat çekebilir. Fiyat arası cep telefonları listesini bir bakabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.